Ford Transit araçlarda yokuş kalkış desteği açmayı göstereceğim arkadaşlar size. Öncelikle şuradaki kumanda hareketlerinden ayarlara geliyorsunuz. Sürücü destek, çekiş kontrol arkadaşlar size lastik çektirmenize izin vermiyor. Bu da yokuş kalkış. Burada tikler var. Bu tikleri açıyorsunuz. Ford Transit'te benim iki tane özellik var. Çekiş kontrolünü kapatırsanız şurada hemen lamba yanıyor. Off diye. Aracı istop edip çalıştırdığınızda tekrar aktif oluyor bu. Yani açıp kapatabiliyorsunuz buradan. Açalım biz onu. Kar yağıyor Düzce'de şu anda. Konforda da kilitler var arkadaşlar. Otomatik kapı kilitleme var. 5 kilometre hızda otomatik kapıları kilitliyor. Otomatik kilit açı bilmiyorum arkadaşlar. Bir de global kilit var. Burada ses tonları, herhangi bir bilgi falan verdiği zaman bilgi versin mi diye şu bilgi ekranı var şu alt tarafta. Şöyle şey yapmıyor gerçi şu anda. Hani hareket ettiğiniz zaman şu ortada bir bildirim veriyor ya o. Kırmızı yanarsa kapı falan açık diyor. Burada da uyarıları söylüyor size. Dılılıt dılılıt yapıyor ya. O. Yani başka bir özellik yok zaten. Bir uyarı etkin diyor. Sürücü kapısı açık diyor şu anda. Tüm sistem normal. Ayrıyetten burada şey var arkadaşlar. Full Eco mod. Şöyle tuşlarla hareket ettirebiliyorsunuz. Burada Full Eco şampiyon yazıyor. Aracınızı çok hızlı kullandığınız zaman düşük hız yakıt tasarrufu sağlar diyor. Aracım şu an ben şehir içinde kullanıyorum. 9,5 litre yakıyor 100 kilometreye. Burada anlık tüketim var. Burada yaptığım kilometre. Mazotun gideceği kilometreyi söylüyor. Burada dijital ekran. Bu niye burada yazıyor, şey yapıyor diye soracak olursanız arkadaşlar, bu hız sabitleme ile alakalı. Burada hız sabitleme şey yaptığınız zaman, taktırdığınız zaman burada gösteriyor işte kaç kilometre hızla gideceğinizi. Başka da bir şey yok. Size şurada şeyi göstereyim ben. Ekrana geliyorsunuz. Ölçü birimi, bunu 1 litre 100 kilometreye kaç litre gideceğini söylüyor. Bu kilometreye 1 litre kaç kilometre gittiğinizi söylüyor. Yani 1 litre ile kaç kilometre gittiğini söylüyor. Burada da 100 kilometreye kaç litre ile gittiğini söylüyor. Bunu kullanmanızı öneriyorum ben. Burada sıcaklık bilimi, santigrat. Başka da bir şey yok zaten. Söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar.